Gülevim YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pastanelerde yediğiniz ve yemelere doyamadığınız dereotlu poğaçayı evde yapıyoruz. Tarifim için karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram tereyağını alıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre, iki yemek kaşığı sirke, iki tane yumurta kullanıyorum. Yumurtanın birinin sarısını ayırdım. En son aşamada, e, poğaçalarımızın üzerine süreceğiz. bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ve iki kaşık dolu dolu kullandığım yoğurt. Hepsini karıştırma kabıma alıyorum. Ve sıvı malzemelerimin içine kabartma tozunu da ekliyorum. Kabartma tozu poğaçanın içinde eşit bir şekilde dağılabilsin diye. Ve son olarak ince ince kıydığım bir demet dereotunu da ekledim. O görüntülerde çıkmamış. Bütün sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İlk etapta iki bardak un ekliyorum. Tuzunu hala eklememiştim. Bir tatlı kaşığı tuzunu da unuyla birlikte ekliyorum. Ve yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Ununu birden boca etmiyorum. Yumurtanın büyüklüğüne göre bile, e, un miktarı değişiklik gösterebilir. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oluncaya kadar un eklemeye devam edeceğim. Hamurum çok çabuk ve çok güzel bir şekilde hemen toparlandı. Şöyle yumuşacık, kulak memesi yumuşaklığında bir hamurum var ve hiç ele yapışmıyor. Sadece karabiber ve tuzla tatlandırdığım şöyle bir iç malzeme hazırladım. Peynirli bir iç malzeme. İç malzememi yanıma alıyorum ve poğaçamı şekillendirmeye başlıyorum. Şöyle yumurtadan az küçük parçalar alacağım. Çay tabağı büyüklüğünde elimde açıyorum. Ve fırın kağıdı koyduğum tepsime sıralıyorum.
Ve poğaçalarım neredeyse hazır. Poğaçalarımı fırına göndermeden önce ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ekliyorum. Güzelce karıştırıp poğaçalarımın üzerine süreceğim. Nar gibi kızarsınlar. Ve son olarak poğaçalarımın üzerine çörek otu gezdiriyorum ve yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına göndereceğim. Sirkeli, dereotlu, kıyır kıyır olacak olan poğaçalarımı nar gibi olana kadar kızartalım. Ve mis kokular eşliğinde poğaçalarım hazır. Deneyen herkese afiyet, şifa olsun. Çocuklarınızın beslenme çantalarında, çay saatlerinizde, kahvaltılarınıza eşlik edecek, edebilecek harika bir poğaça. Deneyin ve yorumlarınızı benimle mutlaka paylaşın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.